Tekrardan merhabalar. Ben Süleyman. Öğrenci arkadaşlarımız Doğa, Rüya, Kayra, Kazım Bey Pisa Edu İtalya ofisinden ve Alperen. 3 yıl önce Pavia'da öğrencimiz Rüya ile genel İtalya'da eğitim süreciyle alakalı bir söyleşi yapmıştık. Tekrar yolumuz Pavia'ya düştü. Rüya ile görüşmek istedik, mesaj attık. Sağ olsun o da 5 dakika içerisinde yanımıza geldi. Hoş geldin Rüya.
Hoş buldum, <laughs> merhaba.
Zaman çok hızlı akıp geçmiş.
Gerçekten yani ben de şimdi dönüp bakınca 3 yıl az değil yani. Gerçekten çok hızlı geçmiş. Tamam.
Rüya, Türkiye'de hangi liseden mezun olmuştun?
Türkiye'de Eyüboğlu Koleji'nden ben mezun oldum. Orada IB yapmıştım. Aynen, yani o şekilde.
Şu an Pavia Üniversitesi'nde 4. sınıfa geçiyorsun.
Evet, teknik olarak. <laughs>
Peki ilk 3 seneye özetlersek senin açından nasıl geçti 3 sene?
İlk başta hani akademik olarak mı konuşayım yoksa?
Her anlamda, her anlamda. Yani tıp eğitimin tabii bir zorluğu var ama yurt dışında tıp eğitimi almak belki ayrıca zordur.
Evet.
Pavia özelinde yaşadıkların. Böyle 3 yılını böyle kısaca özetleyebilirsen.
Tabii. Şimdi şöyle, ben öncelikle gerçekten burayı spesifik olarak da Pavia'yı seçtiğim için gayet mutluyum. Çünkü bana hala daha bazen hani kişiler ulaşıyor belli yollarla, soruyorlar hani birçok şeye, gerek burs gerek hani neden Pavia, mutlu musun Pavia'da, yok küçük diyorlar, bilmem ne diyorlar falan filan. Ama ben gerçekten yani çok mutluyum. Yani ilk başta olmazsa şeyden bahsedeyim, neden Pavia'dan? Tamam.
Tabii, tabii her şeyden bahsedebilirsin.
Tamam, o zaman şöyle, <laughs> tamamdır.
Patron sensin.
Ben öncelikle gerçekten mesela Milano'da olan arkadaşlarım da var tıp okuyan. Başka yani Padova'da da var, bir sürü yerde var ve karşılaştırma imkanımız oluyor. Benim Pavia için yani gerçekten en sevdiğim noktalardan biri öğrenci şehri olması ve gerçekten bunun hani kişiyi çok hani güvende hissettirmesi ilk olarak. Eminim hiçbiriniz hani gece 2'de dışarıdayken kendinizi hani böyle mesela İstanbul gibi büyük şehirlerde hani bazen ulaşım, nasıl gideceğim, metro çalışıyor mu ya da işte ya şurada şöyle tipler var.
Güvensiz hissetmiyorsun.
Yani gerçekten bu tarz şeylerle pek karşılaşmıyoruz ve bence bu yani bir noktada gayet iyi bir avantaj. Bunun dışarısında yani Pavia'da aynı zamanda öğrenci şehri olduğundan dolayı bence bir sürü etkinlikler, gerek Erasmus Yani ESN denilen Erasmus Student Network'ler var. Bu her aslında üniversitede var. Ama hani bu kişilerin ya da mesela Harvey programında direkt Harvey bölümünün bir öğrenci birliği var yine sosyal aktiviteler organize eden. Bu tarz böyle etkinlikler sürekli oluyor ve bu şekilde hani gerçekten birçok kişiyle bir araya gelebiliyoruz. Yani mesela genel kültür gecesi oluyor ya da ne bileyim böyle bir pub crawl oluyor, bu tarz şeyler oluyor ve gerçekten hani sosyalleşmesi kolay. Hani ve bence bu büyük bir avantaj çünkü mesela Milano'da yaşayınca hani gerçekten bu tarz şeyleri bulmak, öğrencilerle bir araya gelmek ya da daha zor bence. Öncelikle evet, yani ben genel gerçekten memnunum. Yani çünkü ben biraz aradaydım. Acaba Milano'yu mu seçsem, Pavia'yı mı diye ama şu an mesela hani Milano'ya gitmek istediğimde de yani gerçekten yarım saat sürüyor. 4 euro tren bileti. Akademik anlamda yine böyle bana gelen sorulardan biri mesela hani dersler nasıl işleniyor ya da mesela aynen İtalyanca profesörlerin hani aksanları nasıl, İtalyanca bilmemiz gerekiyor mu falan. Biraz da bunlardan bahsedeyim. Ya öncelikle yani Harvey bölümü için konuşuyorum tabii ki. Yani İtalyanca bilmek tabii ki aslında gerekmiyor. Şu anlamda gerekmiyor. Yani bir zorunluluğu yok akademik olarak. Çünkü hani sonuçta İngilizce bir bölüm. Ama tabii ki de aynı zamanda burada hayat İtalyanca yani dönüyor. Sonuçta İtalya'dayız ve aynı zamanda da hastaneye gitmeye başlandığında da ki bu 3. yıl oluyor. Hatta biraz daha spesifik söyleyeyim. 3. yılda 2 hafta 2 hafta olmak üzere toplamda bir ay hastaneye gidiliyor. Rotation'lar deniyor. İtalyanca'da tirocinio olarak geçiyor. Dördüncü, aynen staj.
Staj.
Dördüncü yıldan itibaren sanırım yılda 3 ay olduğunu duydum. Ama yani mesela tabii ki buralarda da şimdi doktorlar tabii ki de hastanelerde İtalyanca konuşuyor ve siz birazcık tabii ki de doktorları takip eden öğrenciler oluyorsunuz. Hani o noktada tabii ki de mesela hani İtalyanca bilmek zorunlu değil ama bence önemli. Yani İtalyanca hani C1 seviyesi olmasına gerek yok ama gerçekten hani böyle bir konuşma seviyesine gelmesi ya da hani yani genel olarak hani günlük hayatta da bence gayet önemli yani. Çünkü tabii ki de herkesin İngilizce bilmediği yani gerçek. Evet, İtalyanca ile ilgili bu şekilde.
Okulun kurslarını tavsiye ediyor musun?
Okulun kursları, ya ben aslında ilk yıl okulun kursuna katılmıştım. Açıkçası bilmiyorum, birazcık da o benim hatam. Mesela ben çok fazla iyi takip edememiştim ama bana yani mesela bize bir kitap aldırmışlar. Yani bir seri diyeyim. Yani ders kitabı ve workbook tarzında. Ve mesela her ders hani ödevler veriliyordu ve Yani aslında şey açısından da iyiydi okulun kursları. Yani konuşma anlamında gerçekten sadece İtalyanca konuşuyordu öğretmen ve hani kişiyi İtalyanca konuşmaya teşvik ediyordu. Yani aslında bence eğer kişi gerçekten planlı bir şekilde takip ederse ve ödevleri yaparsa bence gerçekten de aslında iyi bir kurs. Sadece mesela ben şahsen hani ilk yıl hani zaten tıpa daha yeni başlamışken ben çok düzenlemede maalesef iyi biri değilim ya da çok çalışma yani şeyini bazen kaçırabiliyorum. Bu yüzden mesela benim takip etmem şahsen biraz zor olmuştu. Ve tabii ki de mesela bir iki ders kaçırınca yani biraz sonrasında toparlaması zor olmuştu. Ama yani tabii ki de kişi kendini iyi ayarlayabiliyorsa ve düzenli çalışıyorsa bence gayet verim alabileceği bir kurs yani.
Ben İtalyanca konusunda yani bir A1 ile geldiğinizde burada da rahatlıkla A2'ye, B1'e yükseltebileceğinizi düşünüyorum. Yani hayatın içinde olarak gerçekten çok yardım ediyor.
Genel bir de tıp eğitimi her ne kadar dersleriniz İngilizce olsa dahi 3. sınıfın sonuna kadar çoğu üniversite B2 İtalyanca dil seviyesini talep ediyor. Genel tıp eğitimi gerçekten kolay değil. Bazı öğrencileri anlayabiliyorum. Genel derslerin zorluğu içerisinde yeteri kadar vakit ayıramıyor. Ama yaz tatilleriniz 2,5-3 aysa onun belli bir süresini İtalyanca öğrenmeye ayırmanız, özel ders ya da dışarıdan okulun verdiği kurslar yetersizse dışarıdan özel ders veya kurs takviyesiyle daha hızlı ilerleyebilirsiniz.
Mantıklı.
İngilizce eğitimi yanında ikinci bir yabancı dil çok çok önemli. Bence masada birinci sınıf öğrencilerimiz Doğa ve Kayra'ya tavsiyem İtalyancayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü İtalyancayı ne kadar hızlı öğrenirseniz bu ülkeyi bence daha çok seveceğinize inanıyorum.
Benim en büyük yardımcım birinci sınıfta İtalyanca konusunda İtalyan arkadaşlarımdı.
Kesinlikle evet.
Yolda ben kolejde kalıyorum. Kolej sistemi var burada ve yurt. Yurtta kalıyorum ve orada aynı sınıftan olan arkadaşlarımla beraber gidip geliyoruz derslere. Beraber vakit geçirdiğimizde kendi aralarında İtalyanca konuştuktan sonra da bana çeviriyorlar. Etrafında gördükleri şeylerin İtalyancalarını bana söylüyorlar. Hayat akarken bana onu hep çeviriyorlar kendi dillerine. Ve burada bana şunu söylemişlerdi. İtalyanca'da konuşma dilinde kendi gramerlerinden farklı bir şekilde konuşuyorlar. Tamamen öğrenilen grameri kullanmıyorlar. O yüzden hayatın içinden öğrenmek bence çok faydalı. İtalyan arkadaşların olması.
Süper. Peki Rüya, genel bir tıp eğitimi için kaliteli bir eğitim aldığını düşünüyor musun?
Hemen o soruyu cevaplamadan önce şeyi söylemek istiyorum. Ben de çok katılıyorum. Çünkü ben de mesela hani İtalyancamdaki ki şu an mesela hani online testleri falan çözdüğümde yani ben mesela hani B1 seviyesine çıkıyorum. Yani kendimi de şöyle söyleyeyim. Mesela gerçekten hiç kendini ilerletmeyenler de oluyor. Yani hiç ihtiyaç duymuyorlar ya da istemiyorlar. Ama gayet mesela hani benden yüksek seviyesi olan kişilerde görüyorum. Yani birazcık kişiye de kalmış yani ne kadar çaba sarf ettiklerine. Ve ben de kesinlikle en büyük hani İtalyancamdaki Yani atlayışı, yani en yakın arkadaşım İtalyan ve mesela bazen sadece İtalyanca konuşuyoruz. Diyoruz ki tam 10 dakika sadece İtalyanca konuşalım ve hani mesela ister istemez yani evet, konuşma bence de çok yardımcı oluyor. Şimdi evet, eğitimden bahsedersek yani şu şekilde ben genel olarak mesela çoğu üniversitede olduğu gibi yani birçok hoca hani mesela tabii ki de slaytlar üzerinden gidiyor ve ben açıkçası şeye pek katılmıyorum. Yani bence slide illaki hani aşırı pasif bir öğrenme yöntemi ve hani slaytlar işte Türkiye'de de slaytlar var gibi değil. Çünkü bence öğretmenden öğretmene göre bile çok değişiyor. Siz bilmiyorum şu ana kadar nasıl gözlemlediniz ama mesela benim burada gerçekten aşırı interaktif ve ya hala daha iletişimde olduğum birinci sınıftan bile mesela profesörler oldu ve çok gerçekten ders işleyiş şekilleri, hani öğrencileri dahil etmeleri, soru sormaları ya da Kahoot oynadığımız bile yani üniversitede zamanlar oldu yani. Ama bazı profesörler oluyor. Hani tabii ki de çok iyi yerlerden gelmiş oluyorlar ya da çok donanımlı oluyorlar ama tabii ki kıyasla daha mesela biraz daha sadece slaytları okuyarak ya da birkaç şey izleyerek gidiyor. Yani genel anlamda tüm yani profesörlerin gerçekten çok donanımlı olduğu bir gerçek yani hani yani Ivy League'den gelen profesörler var bir sürü. Yani ya da gerçekten ne soru sorsam hani konuyla bağlantılı cevabını alacağından emin olduğum hocalar hepsi. Ve hani yani dediğin gibi derslerde de gerçekten yani gayet aktif bir şekilde işliyor ya da hiç tek belki negatif yorum yapabileceğim şey, bu İtalya'da genel bir sorun. Hani organizasyon birazcık belki. Yani bazen hani derslerin organizasyonu ya da sınavların bazen son dakika haber verilebiliyor bazı şeyler ya da o tarz sıkıntılar.
Son dakika iptaller olabiliyor ya da bazen.
Bazen yani tabii ki büyük sınavlar için hani değil de hani böyle bazen o tarz zorluklar olabiliyor. Ama onun dışında ben gerçekten yani memnunum aldığım eğitimden. Yani dediğim gibi bazı hocalar kesinlikle diğerlerine kıyasla bence öğrenci iletişiminde tabii ki de daha iyiler.
Daha iyiler, daha iyiler.
Ama genel olarak eğitimden ben gayet memnunum.
Peki 3 sene geçirdin, tecrübelisin. Masada da birinci sınıfı tamamlamak üzere olan öğrencilerimiz var. Doğa ve Kayra. Onlara tavsiyelerin olur mu?
Evet, biyokimya, anatomi falan. <laughs> Nasıl gidiyor? Zor değil mi?
Evet.
Yani evet, mesela genelde de zaten Türkiye'deki arkadaşlarımla da kıyaslayınca tıp okuyan yani biyokimya ve anatomi tabii ki de ilk büyük dersler. Hani mesela
Burada daha çok ayrıntı mı işleniyor? Yani
ya açıkçası
Biyokimyada ezber çok oluyor burada.
daha ezber mi çok oluyor?
Sistemi farklı aslında burada.
ya aynen, ben açıkçası öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani bence Türkiye'deki tıp da gayet detaylı. Bence çünkü genel olarak hani tıp Hani
Çoğunlukla hocalar sözlü mü sınav yapıyor bu arada, sözünü kestiysem?
Yok, belli bir puanın üstüne alınca, yazılı sınavda 27 ve üstü alınca sözlü isteyip ekstra puan için sözlü sınav alabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir farklı sistem var.
değişmiş.
Anatomi diyelim ki ya da biyokimya, eğer o seneki müfredatınızda varsa bütün anatomiyi görüyorsunuz bir senede ya da biyokimyanın hepsini o sene görüyorsunuz. İkinci sınıfta bir dönemde biyokimyanın hepsini bitirdik, evet, birinci sınıfta.
Hatta dönem. Evet.
İkide de fizyolojinin hepsini görüyorsunuz sanırım. Dersler bu şekilde senelere ayrılmış. Ama Türkiye'de anatomi dersini bütün seneye, bütün senelere bölüyorlar. Birde de, ikide de, üçte de sistem sistem sürekli anatomi görüyorlar. Bizim için ağır olan kısım o. Ayrılmadığı için bir anda bütün dersin her şeyiyle öğrenip bitiriyoruz sonrasında. Kolaylıkları da var tabii ki. Anatominin hepsini öğrenip sonrasında fizyolojiyi öğrenmek daha rahat olabilir.
Daha daha kolay tabii.
Temelini oturtmak olabilir ama zorlukları da vardı.
Evet, bir de hani mesela Türkiye'deki komite sistemi var diye biliyorum Türkiye'de tıpta. Ve mesela hani bizdeki sorun birazcık da şeyden oluyor belki. Mesela tüm fizyoloji tek bir sözlü sınav oluyor mesela. Ha, bu arada sözlü sınavla ilgili yani ilk yıl hiç sözlü sınav yok sanırım. İkinci yıl bir iki tane var. Üçte daha da var ve sonrasında full sözlü gibi.
Full sözlü.
Yani çünkü şöyle, bu konuda cidden birazcık konuşacağım. Çünkü İtalya'da liseden gelen herkesin sözlü sınavlara, hani neredeyse sadece sözlü sınav oluyorlar İtalya'da.
Tabii İtalyan sisteminde o yaygın.
Hatta aynen tamamen hepsi alışkın oluyor.
Alışkın geliyorlar, evet.
Tabii ki bazıları hala daha biraz geriliyor belki ama benim burada hani bayağı tanıdığım Türk var. Yani Pavia'da da yani bir sürü yerde de. Ve bence biz Türk öğrenciler olarak yani gerçekten sözlü sınavlara hiç alışık değiliz. Ve gerçekten düşününce mesela eminim hani siz de yani sözlü sınav deyince hani hoca soru soruyor cevaplıyorsun gibi düşünüyorsunuz ama onun bile stratejileri var gerçekten. Yani işte nasıl davranılmalı ya da mesela bir şeyi bilmeyince ne denmeli ne denmemeli falan, hani bunlar bile aslında gerçekten önemli şeyler. Öncelikle size diyebileceğim en önemli şey, biliyorum çok klişe duyuluyor ama çok önemli. Yani her gün belki hani 3 saat bile olsa, sabah sadece 3 saat bile olsa düzenli çalışmak. Çünkü tıp gerçekten, mesela bazı arkadaşlarım var mesela İtalyan edebiyatı okuyorlar. Hani ve diyorlar ki bir haftada biz sıkı çalışırsak gayet iyi bir şekilde iyi notlar alabiliriz. Takdir edersiniz ki mesela biyokimyayı bir haftada bitirmek yani biraz imkansız.
Mümkün değil.
Yani bu yüzden son dakikayı bırakmamak çok önemli. Ben <laughs> şimdi kendime geçeyim. Ben mesela ikinci yılda fizyoloji diye bir büyük sınav var ve ilk sözlü sınav buradaki tıp programında. Ve ben mesela yani gerek ilk başta nasıl çalışacağımı bilemedim. Sonrasında çok stres oldum, demoralize oldum falan, bayağı kaotik bir durumdu yani ve mesela Aralık'ta geçmek gerek. Yani ikinci sınıftan itibaren Harvey programında tüm sınavları <clears throat> ikinci sınıftan itibaren tüm sınavları Aralık'a kadar geçmek gerek. Ve ben mesela fizyolojiyi geçemedim. Ve bu yüzden de Maalesef ripetente olarak sayılıyorsunuz. Yani yılı tekrarlıyor gibi gözüküyorsunuz. Yani şu an mesela 3. sınıfım. Çünkü aslında 3. sınıftan da bir sürü ders alıyorum. Ama fizyolojiyi geçmediğimden dolayı ikinci sınıf ripetente olarak gözüküyorum. Bu mesela hani birçok kişinin bilmediği bir şey oluyor buraya gelene kadar. Çünkü maalesef bu sadece burada olan bir şey. Ve hatta bunun değişmesi için de biraz öğrenciler şu an, yani protesto demeyeyim ama biraz konuşulan bir konu ve bunun üzerine yani rektör falan da, yani birçok kişi bunun farkında bu durumun. O yüzden bazı şeylerin değişeceğini hissediyoruz biz ama tabii ki de bir garantisi yok. Mesela bu yüzden hani benim yaptığım şey şöyle oluyor, kendi açımdan söylersem. Hani aynı zamanda hatta mesela şimdi fizyolojiye tekrar gireceğim 3 hafta sonra. Ve şu şekilde oluyor. Mesela diyelim ki bu yıl da geçemedim. Tekrar yani sınıfta kalmış oluyorsunuz. Ama yani aynen bu sadece burada olan bir şey maalesef.
O yüzden dersleri çok iyi.
Bir de birinci sınıfta olmadığının altında çizelim
İhmal etmemek gerek.
Evet, ikinci
kalmanın.
Evet, birinci sınıfta olmayan bir şey.
sınıfın sonuna kadar.
Aynen.
Rüya, çok değerli bilgiler için çok sağ ol.
<laughs> Rica ederim.
Peki bu süreçte Pisa Edu'yla iletişimin devam etti mi? Yani
Evet, yani o <laughs> hep devam etti açıkçası.
etti mi?
Yani çünkü bazen sanırım hani arkadaşlar da bahsetti mesela bürokratik mevzulardan. Yani İtalya'da gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani sadece bürokratik açıdan da değil, bazen hani eğitim açısından da mesela benim durumum yani biraz spesifik bir şey. Hani bu tarz şeylerde gerçekten internette de cevabını bulmak çok zor oluyor yani. Hepimiz biliyoruzdur hani sadece bir iki site var hani böyle gerçekten bilgi arayınca karşımıza çıkan. Hani o yüzden gerçekten özellikle <laughs> Kazım Bey çok yardımcı oldu bana. <laughs> Yani her seferinde mesela hani aklıma bir şey takıldığında ya da gerek akademik gerek bürokratik, yani sürekli WhatsApp'tan kendisine sorular sorduğum oldu.
Tabii. Mümkün mertebe öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü onların burada bir ailesi yok. Ne kadar kendilerini yabancı hissetmemeleri için bir aile gibi olmak bizim en büyük amacımız. İstemiyoruz onlar herhangi bir konuda zorluk yaşasınlar. Ondan dolayı elimizden gelen bir şey varsa mutlaka onu yapmaya çalışıyoruz. Rüya, tekrardan seni gördüğümüz için çok mutluyuz.
Rica ederim.
Fizyoloji hariç her şeyin yolunda gitmiş olmasına da ayrıca sevindik.
Evet.
Umarım fizyoloji dersini de kısa sürede başarıyla geçip önüne devam edersin.
Evet. Umarım. Evet. Umarım. Ben de öyle yapıyorum. <laughs> Evet.
Pisa, Edu, Pisa, Pisa, Edu. Pisa, Edu, Pisa, Pisa, Edu. Pisa, Edu, Pisa, Pisa, Edu. Pisa, Edu, Pisa, Pisa, Edu.